Hanımlar merhaba, Aselinpatikleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere e, taban ve topuk kısmını göstermek istiyorum. Onun için de hanımlar e, patiğimizin tam ortası. Zaten burada çizgiler belli. bir, iki ve üç. Şurada belli oluyor zaten. yirmi üç ilmeğimizi topladığımız yer. Burada da e, tam ortasından bir ve ikincinin tam ortası. Şurada zaten belli oluyor kendisi. Şöyle göstereyim yakından da. Şu kısım. Patiğimizin tam ortası. Tam ortayı saymıyorum ben. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye tığımı batırıyorum. Ben ipime bir zincir çekmiştim. Arkadan alıyorum ve buraya bir zincir daha çekiyorum sabitlemek için. Ee, sıradaki ilmeğe batıyorum. iki. on ilmekten oluşacak. iki topuk kısmı, taban kısmımız üç. Bu ipi de arkadan gizliyorum. dört, beş, altı, yedi. Şu ipimi arkadan gizleyerek devam ettirdim. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on ilmek topladım. iki, dört, altı, sekiz, on. Yandan bir ilmek daha alıyorum. İkisini bir alıyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Topladım. Şimdi tekrardan ipimi çıkartıyorum. Ee, çıkardım e, tığımdan ipimi. Arkadan batıyorum. Sıradaki ilmeğe arkadan battım ve ipimi çektim. Bu ilk sıradaki ilmekten alıyorum ve ikisini bir çekiyorum. Bu birinci ilmeğimiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve ikisini bir alıyorum ve on oldu. Yan taraftan bir ilmek daha çıkartıyorum ve on bir. İkisini bir alıyorum. iki iki olacak şekilde topluyorum.
Topladım. Tekrardan tığımı çıkartıyorum. Sıradaki ilmekten arkadan batıyorum hanımlar. İpimi çıkardım. Biraz sıkıyorum burayı. Sıradaki ilmekten ikisini bir aldım. Bu birinci ilmeğim oldu. iki, üç, dört, beş, bir dakika, iki, üç, burayı tam alamamışım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ikisini bir alıyorum ve on. Buradan bir ilmek daha çıkartıyorum. İkisini bir aldım. İkisini bir, ikisini bir, iki, iki olacak şekilde topluyorum. Şimdi hanımlar zaten şekil almaya başladı. Tığımı çıkardım ipten. Sıradaki ilmek, ilmeğin arkasından batıyorum ve ipimi çıkartıyorum. Burayı biraz sıkılayın. İlk ilmekten ikisini bir aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ikisini bir aldım ve on. Buradan bir ilmek daha çıkartıyorum. İkisini bir alıyorum. iki, iki olacak şekilde topluyorum. Gene aynı çıkardım. Tığımı ipten arkadan batıyorum ve ipimi çıkartıyorum. Sıradaki ilmeği ikisini bir aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İkisini bir aldım ve on. Buradan bir ilmek daha çıkartıyorum ve ikisi, ikişer olacak şekilde ilmeklerimi topluyorum. Tekrardan bakın hanımlar, şekil almaya başladı zaten. Aynen tığımı çıkardım. Arkadan batıyorum ilmeğimi, sıradaki ilmekten batıyorum ve ipimi çıkardım. Burayı biraz sıkılayın. İlk ilmekten İkisini bir aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İkisini bir alıyorum. Buradaki ilmeği ve buradaki ilmeği. İkisini bir aldım. on oldu. Yandan bir ilmek daha çıkartıyorum ve iki ikiye olacak şekilde topladım. Tekrardan ipimi çıkartıyorum. Sıradaki şu ilmekten ama arkadan batıyorum. İpimi de çıkardım. Biraz sıkılayım burayı. Şu sıradaki ilmekten ikisini bir aldım. Bu birinci ilmeğim oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. İkisini bir. Bu ilmeği de bu sıradaki ilmeğimiz zaten bu ve yandaki bu ilmekten ikisini bir aldım. Tekrardan yandan bir ilmek çıkartıyorum. İkisini bir alıyorum. iki iki olacak şekilde topladım. Tekrardan arkadan tığım batırıyorum. İlk sıradaki ilmekten çıkartıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. İkisini bir aldım. Yan taraftan bir ilmek daha çıkartıyorum. iki iki ilmeklerimi topladım. Aynı işlem. Sıradaki ilmek zaten belli burada. Arkadan batıyorum. İpimi çıkartıyorum. Biraz burayı sıkılıyorum. Buradaki ilmekten ikisini bir aldım. Tığımda bir ilmek var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve ikisini bir alıyorum ve on. Buradan bir ilmek daha çıkartıyorum. Sonra ikisi, ikişer ikişer olacak şekilde ilmeklerimi topluyorum. Tekrardan sıradaki ilmeğim zaten burada görünüyor. Ama tığımı arkadan batırıyorum. İpimi çıkartıyorum. Biraz da burayı sıkılıyorum. İki ilmeği bir aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ikisini bir aldım ve on. Buradaki ilmekten de bir tane çıkartıyorum ve topluyorum.
Aynı işlem tekrardan yapacağız hanımlar. Bakın şeklini aldı zaten tabanımızın. Tak hanımlar, şuraya gelene kadar örelim. Buradan sonra tekrardan buluşalım. Topuk kısmını örelim. Hanımlar tabanı tamamladım ben. Bu şekilde oldu. Şimdi topuk kısmına geçeceğiz ama benim bir sıram daha kaldı tabanının bitmesine. Onu tekrardan sizlerle yapayım. Şurası biraz zor batabilir. İpimi çıkardım. Aynısı. iki ilmeği bir aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İkisini bir aldım, on. Buradaki ilmeği de aldım. İkişer ikişer olacak şekilde geri topluyorum. Şimdi hanımlar topuk kısmına geçtik. Topuk kısmına da tekrardan gene aynı sırayla ilmeklerimizi takip edeceğiz. Şuradaki ilmekten zaten belirli. Buradan böyle aynı. Ne azaltma ne eksiltme. Yani eksiltme çoğaltma yapmayacağız. Yanlış söyledim. Buradan aynı bir ilmek alıyorum. Sıradaki ilmekten iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki ilmeği bir alıyorum ve on. Buradaki ilmek zaten ilmeğimiz belli burada. Sıradaki ilmeğe batıyorum. Buralar biraz sıkı olduğu için zor batabilirsiniz benim gibi. iki iki ilmeklerimi topluyorum. İpimin kanadı şurada. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Şuradaki sıradaki ilmeğin arkasından batıyorum. İpimi çıkartıyorum. Aynısı. Şu patiğimi düzelteyim, şöyle yapayım. Sıradaki ilmekten çıkardım. bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki ilmeği bir alıyorum ve on oldu. Sıradaki ilmeğin ilmekten Bir ilmek daha çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Aynen şuradaki sıradaki ilmekten çıkartıyorum ipimi. Aynı şu sıradaki ipten, ilmekten çıkardım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki ilmeği bir alıyorum ve on. Buradan bir ilmek daha çıkartıyorum. Topluyorum şimdi. Tekrardan ipimi çıkardım. Sıradaki ilmeği ilmekten batıyorum ama arkadan. Sıradaki ilmekten çıkartıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki ilmeği de bir alıyorum ve on. Buradaki ilmekten bir tane çıkartıyorum ve ikisini bir alıyorum. iki iki olacak şekilde topluyorum. Tekrardan sıradaki ilmeğe batıyorum ve ipimi çıkartıyorum. Aynı sıradaki ilmekten bir tane çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. iki ilmeği bir aldım. Sıradaki ilmekten çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Aynı, aynısını tekrardan yapıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Bakın hanımlar, şekil aldı. Bir sıra daha birlikte yapalım. Aynısını yapıyorum. Sıradaki ilmekten çıkartıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ikisini bir alıyorum ve on. Buradaki ilmekten tığım batıyorum ve bir ilmek daha çıkartıyorum. İkisini bir alıyorum. Topluyorum. İkişer ikişer olacak şekilde.
Tekrardan sıradaki ilmekten tığımı arkadan batırıyorum. Bir tane ip çıkartıyorum. Yani ip dediğim ilmek çıkartıyorum. Sıradaki ilmekten bir aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ikisini bir aldım ve on. Sıradaki ilmekten batıyorum. Çıktım. Bir ilmek daha çıkardım. İkisini bir alıyorum, bir ilmek oluyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ikisini bir aldım ve on. Tekrardan sıradaki ilmekten ama tığımı arkadan batırıyorum ve ipimi çıkartıyorum. Bakın hanımlar, topuk kısmı şekil aldı. Hanımlar böyle devam edelim. Ta ki burada beş ilmek kalana kadar, yani bir, şurayı da sayıyorum ben, bir, iki, üç, dört, beş. Yani şuraya kadar beş ilmeğimiz kalacak. beş ilmeğimiz kalana kadar e, topuk kısmını devam edelim. Sonra tekrardan buluşalım. Hanımlar beş ilmek kalana kadar devam ettim. bir, iki, üç, dört ve beş. Şurada göründüğü gibi iki, dört, beş. Şimdi eksiltmeler yapacağız. Gene aynı arkadan ipimi, yani arkadan tığımı batırıyorum ve ipimi çekiyorum. İlk ilmekten çıkardım, bir ilmek çıkardım. İki ilmeği bir alıyorum ve iki oldu ilmeğim. İkisini bir aldım. İki tane ilmeğim oldu. iki, üç, dört, beş, altı, ikisini bir alıyorum. yedi, ikisini bir aldım ve sekiz. iki, iki ilmek eksiltmiş olduk. Şimdi sıradaki ilmekten batıyorum. Bir ilmek daha çıkartıyorum. İkisini bir olacak şekilde topluyorum. Topladım. Şimdi tekrardan sıradaki ilmeğe batıyorum ve ipimi çıkartıyorum. İkisini bir al, ilk ilmekten çıkartıyorum. İkisini bir alıyorum. iki, üç, dört, ikisini bir alıyorum ve beş. Göründüğü gibi hanımlar iki, dört, beş. İkisini de bir alıyorum ve altı ilmeği düşürdük. Sıradaki ilmekten bir ilmek daha çıkartıyorum. iki, iki olacak şekilde topluyorum.
Aynen arkadan gene tığım batırıyorum. İpimi çıkartıyorum. Sıradaki ilmekten çıkardım. Gene eksiltme yapıyorum. iki. Sıradaki iki ilmeği daha alıyorum. üç. Buradan iki ilmeği bir alıyorum. dört ilmeğimiz oldu. Sıradaki ilmekten tekrardan ilmek çıkardım. iki iki topladım. Tekrardan sıradakinden arkadan batıyorum. İpimi çıkartıyorum. Aynı işlemi yapıyorum tekrardan. İpimi çıkardım. iki ilmeğimiz kalmıştı. iki ilmeği de bir alıyorum. iki ilmek kaldı oldu. iki. Buradaki ilmeği de alıyorum. üç. Buradan bir ilmek daha çıkartıyorum. iki iki olacak şekilde topladım. Son sıradayım. Arkadan tekrardan tığ batırıp ipimi çıkartıyorum. Burada da sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bir, buradan ip alıyorum, bir de şu aradaki ipten alıyorum. Burayı da aynı ikisini bir alıyorum. Buradan tepe noktasına batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Bakın, topuk kısmımız bitti. Hanımlar bir de e, isterseniz ipinizi koparmadan direkt sık iğne ile etrafına dönebilirsiniz. Sonra tekrardan oyasını yaparsınız. Benim siparişim de sizlerle birlikte örmek istedim. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.